Samanyolu Avrupa ekranlarından hayırlı günler sevgili seyirciler. Bir Danışıyorum programında daha sizlerle birlikteyiz. Her yayın dönemimizde olduğu gibi ve bütün yayınlarımızda Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan siz sevgili vatandaşlarımızın Avrupa Birliği hukukundan doğan hakları, en temel sosyal hakları ve eğitim konularında sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Stüdyomuzda mutlaka bir uzman konuğumuz bulunuyor. Bu yayın dönemimizden itibaren stüdyomuzda aynı zamanda işlediğimiz konunun, yani olayın içinden yaşayan bir kişi de bulunabilecek. Bizlere gerek telefon gerek elektronik posta yoluyla ulaşabilirsiniz. Telefonlarımız Almanya dışından arayan vatandaşlarımız için 0049 69 30 03 41 98. Almanya içinden arayan vatandaşlarımız için de 069 30 03 41 98. Elektronik posta adresimiz danisiyorum@samanyolutv.eu. Sevgili seyirciler, bu haftaki konumuz belki bugüne kadar farkında olmadığımız ama her zaman hayatın içinde karşılaştığımız enteresan bir konu. Yani Avrupa Birliği vatandaşlığı. Türk kökenlisiniz, Anadolu'dan gelmişsiniz ama Fransız, Belçika, Alman vatandaşlığı gibi vatandaşınız var. Yani siz de Avrupa Birliği vatandaşısınız. Peki bir Avrupa Birliği vatandaşı olarak ne gibi temel kazanımlarınız, haklarınız var? Tabii aynı zamanda Türk vatandaşlarımızın da Avrupa Birliği içerisinde ikamet ettikleri süre zarfında hangi tür hakları var? Önemli, onları ele alacağız. Bu haftaki stüdyo konuğumuz, daha önceki programlarımızdan da hatırlayacaksınız, Avukat Mustafa Altaş Beyefendi. Hoş geldiniz Mustafa Bey. Ve olayın içerisinden Avrupa Birliği sınırları içerisinde devamlı gezen bir Avrupa Birliği vatandaşı olan gazeteci, yazar Halil Şimşek Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Mustafa Bey, direkt soru olarak girmek istedim ama ancak şöyle bir şey var. Vatandaşlarımıza bir soralım dedik biz. Yani genelde direkt soruyla başlayabiliriz. Fakat vatandaşlarımız bu Avrupa Birliği süresi, Avrupa Birliği içerisinde kendilerini nasıl görüyorlar veya sorduğumuz soruya nasıl cevap veriyorlar? Önce bir görelim. Akabinde size soruyu yönelteceğim.
Yabancı vatandaşlığınız var mı?
Var. Alman vatandaşıyım.
Çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum.
Peki sizi firmanız başka bir Avrupa Birliği ülkesine gönderse çalışmak için haklarınız ne olduğunuzu söyleyebilir misiniz?
Tabii. Buradaki haklarım aynen orada da geçerli olduğunu tahmin ediyorum.
Başka bir şeyim pek fazla bilgim yok ama tahminim o yönde.
En önemli haklar. İnsanlar biraz burada şu an Almanya devleti hakikat Türk insanları için çok güzel şeyler uğraşıyorlar, yapıyorlar. Bizim Limburg'dan geliyorum. Camiler yapıyoruz, onu bunu ilgileniyorlar. Yani bizimle çok iyi güzel ilgileniyorlar ama devlet şeyine girince biraz daha uzak duruyorlar bizimle.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi vatandaşlarımız duygularını ifade ediyor ama Avrupa Birliği vatandaşı olarak bakalım ne derece doğru Mustafa Bey. Ben şunu anladım. Her ne kadar haklarımız desek, devamlı bunlar yayın yapılsa da yine bazı şeyler karıştırılıyor gibi. Avrupa Birliği vatandaşı olan bir kişinin ne gibi temel kazanımlar, hakları var ve siz öncelikle ne söyleyeceksiniz?
Şimdi Süleyman Bey, şuna dikkat etmek lazım. <clears throat> Yani diğer sorulara geçmeden Avrupa Birliği hukukunu, konumunu iyi belirlemek lazım. O da şu şekilde. Mesela ülkelerde belediye tüzükleri vardır, eyalet kanunları, federal kanunlar vardır. Avrupa Birliği hukuku dediğimiz bunların hepsinin üzerinde olan hukuk. Yani mesela çelişki olduğunda Avrupa Birliği hukuku şunu söylüyor. Başka bir ülkenin, bu Almanya olur, herhangi bir Avrupa Birliği ülkesinin de kanunda başka ifade varsa, başka menfi yönde olursa Avrupa Birliği hukuku geçerlidir. Bu önemli. Yani bu kanun Avrupa için en yukarıda olan konum itibariyle ve en önde geçerli olan ve en önde olan. Çelişki olduğunda da ülkenin kanunu geçersizdir. Bu bir. Şimdi vatandaşımız orada birisi tahminden konuşuyor. Öbürü de işte burası gibi olması olduğunu tahmin ediyorum dedi. Öbürü de bilmiyorum şeklinde cevap verdi. Şimdi Avrupa Birliği içerisinde yaşıyoruz ama Avrupa Birliği biraz uzak gibi geliyor. Bunu Avrupa Birliği seçimlerinde de görebilirsiniz. Yani seçime çok insan gidiyor. Yani Brüksel'de bir şey oluyor, Lüksemburg'da bir şey oluyor. Uzak ama ülke seçimleri de katılım daha yüksek. Esasında Avrupa Birliği hukuku işçi işveren arasında, ondan sonra esasında eve kadar girmiş. Bunun tüketici koruma olsun, yani daha konulara gireceğiz. Çalışanın hukuku olsun, seyahat hukuku olsun, ondan sonra onun haricinde ikametgah hukuku olsun. Yani evlenince ne oluyor? Bir Hollandalı, bir Alman vatandaşlarının evlenince ne oluyor? Yani bunlar çok değişik değişik sorulması ve çözümler de var da ama bunlar hepsi kafamızı bir nevi kurcalaması gerekiyor. Çünkü kendi insanımızın da gitgide yaşadığı ülkenin oturumlarını alıyor.
Yani buradan ama Avrupa Birliği hukukunun bir üstü olduğunu anlamış olduk.
Hak artıyor. Hak artmış oluyor.
Evet.
Kolaylık bununla beraber kolaylıklar da var haliyle. İşte seyahat dediğimiz, ikamet dediğimiz, başka bir ülkeye gidip orada çalışma, Avrupa Birliği içerisindeki kolaylıklar var. Yani Devamı var.
Peki bunlar bahsetmiş olduğunuz, yani şu anda konumuza da direkt girmiş olduk zaten. Avrupa Birliği hukukunu anladıktan sonra biraz hukuki terimler girse de biz vatandaşımızın anlayabileceği şekilde pek hukuki terimler olmadan nasıl şöyle diyebiliriz? Avrupa Birliği vatandaşıyım ben. Almanım, Fransızım, Türk. Ama köken olarak bu olsam bile elimdeki pasaport bir Avrupa Birliği üyesi, ülkeye ait. Ben normal Türk vatandaşlarından farklı olarak en temel bilmem gereken kazanımlarım neler?
Ana prensip şunu diyebilirim. Yani ülke ismi kullanarak söyleyelim. Bir Alman vatandaşı Fransa'ya gittiğinde Fransız hükümeti onu kendi Fransız vatandaşıymış gibi onunla muamele öyle olması lazım. Hedef bu. Buraya ulaşıldı mı? Değil. Ama maksat bu. Mesela Avrupa Birliği dışında seyahate çıkmış. Örnek Afrika'ya gitti. O ülkede de kendi ülkesinin konsolosluğu yok. Diğer Avrupa Birliği ülkelerin konsolosluğuna gidebiliyor mesela. Onlar da ona yardımcı olma mecburiyeti var. Yani ana madde bir başka ülkeye Avrupa Birliği vatandaşı olarak gittiğimde hemen hemen, onun için tahmini doğruydu. Benim şu anki yaşadığım ülke gibi olmalıdır diyor. Ve doğru. Öyle olması da lazım ve öyle de. Öyle.
Peki, şimdi tabii Avrupa Birliği vatandaşı olarak elbette bu dediğiniz maddelerin haricinde de en temel hakları olacak. Fakat bizim bugünkü konumuz en temel haklarından ziyade ben Avrupa Birliği vatandaşı olur olmaz ne kazandım, ama bir de hayatın içinden Halil Bey gazeteci olduğunuz için Avrupa Birliği ülkelerini çok sık ziyaret ediyorsunuz. Ve aynı zamanda enteresandır benim bildiğim bir İspanya, bir İsviçre, iki farklı Avrupa Birliği ülkesi olsa da uygulamaları farklı. Siz pratikte Alman vatandaşısınız herhalde. Peki Alman vatandaşı olarak nasıl bir uygulamayla karşılaştınız? Haklarınız ne? Ve bunları gittiğiniz ülkede pratikte yaşadığınız bir örnekle bize böyle bir canlandırsanız. Yani Halil Şimşek Bey İspanya'ya gittiğinde neyle karşılaştı?
Evet. Tabii gitmezden önce buradan sağlam bir bilgi almadan gitmiştim. Orada tabii ev tutma, bankada hesap numarası açtırma, efendim işte gazeteci olarak orada gidip Başbakanlık Basın Bürosu'na müracaat etme, bu işlemlerin olacağını öğrenmiş olduk. Yani benim durumumda olan insanlara tavsiyem, gittiklerinde ilk önce yapacakları iş, iyi, güçlü bir işi bilen avukatla yola çıkmaları gerekir. Ben de ilk gidince orada hakikaten konunun uzmanı bir avukatla görüştüm. Ondan sonra bize yapılması gerekenleri söyledi. Fakat Almanya ile çok farklılıklar gördük. Mesela avukata İspanya'da vekalet vermek istedim. Yani ben avukatla hangi konularda, işte ben burada gazeteci olarak çalışmak istiyorum, işte bir basın kartı almak istiyorum, ev tutmak istiyorum, sağlık hizmetlerinden yararlanmak istiyorum, çocuklarımı okula kaydettirmek istiyorum. Bütün bunlar konusunda avukat da benden yetki Vermem gerekiyordu. Almanya'da olduğu gibi ben avukata yetki veriyorum diyemedim. Bunları ben yazdım, avukata verdim. Avukat Almanya'daki İspanya konsolosluğuna onu gönderdi. Buradaki İspanya konsolosluğu beni çağırdı. Şu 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 konularda siz işte falan avukata Madrid'de vekalet vermek istiyormuşsunuz ve şu konuları doğru mu? Ben doğru dedim, imzaladım. O Madrid'deki avukata gitti. Ondan sonra avukat bana dedi ki bu konularda bana vekalet verdiğiniz kağıt geldi. O şekilde işlem başladı. Yani bizim gördüğümüz kadarıyla da VTR'de vatandaş kulağından yani besleniyor, duyumlarla hareket ediyor. Yani duymakla görmek çok farklı.
Siz nasıl beslenmelerini tavsiye edersiniz?
Bir de o ülkede yaşamak daha farklı. Yani bir İspanya veya herhangi bir Avrupa Birliği ülkesine 3 gün 5 gün seyahate gitmekle orada gidip ben ev tutmak istiyorum dediğin zaman banka hesap numarası diyorlar. Bankaya gidiyorsun, hangi adreste oturuyorsun diyor. Bunları buradan iyice baştan neler yapılacak bunun bir listesini çıkartmaları gerekir.
Yani bilmeden, o bilgiyi almadan giden Avrupa Birliği ülkesi de olsa farklılık arz ediyor diye zorlanır mı?
Mutlaka zorlanır. Mesela İsviçre daha farklı. Avrupa Birliği'ne değil, tamamen uygulama farklı. Ama İspanya, evet benim Almanya pasaportum var, gidiyorum ben burada çalışmak istiyorum dediğiniz zaman avukat beyin dediği gibi İspanya kanunlarına göre diyor, şunları yerine getirmen lazım. Yani bu farklılıklar var. Bunu ancak sağlam kaynaklardan ve iyi bir güçlü avukatla bunu görüşerek yola çıkmalarını tavsiye ediyorum.
Tabii aile olarak da diğer fertlerle zorlu olur.
Aile olunca onun tabii yani bir bireysel olarak tek kişi olarak gidip orada müracaat farklı. Mesela aile olarak müracaat etmek istiyorsanız benim buradaki mesela biz sağlık kasası olarak belki ileride soracaksınız. Hani AOK'ya biz
Evet. Almanya'nın bilinen kasası AOK'ya üyeydiniz.
evet ama orada diyor ki sen burada diyor oturum alabilmek için ben sana 5 yıllık oturum vereceğim. Fakat oradaki sağlık kasası değil, ilk önce avukatla birlikte gidiyorsunuz. Oradaki bir AOK gibi sağlık kasasına üye oluyorsunuz, paranızı yatırıyorsunuz, dekont alıp ondan sonra onu polise gidiyorsunuz. Yani
Peki. İlginç. Avrupa Birliği sınırları içinde de olsa demek ki yine uygulamalardan kaçınmayacağız. Yani vatandaşımız şöyle mi anlaması lazım Mustafa Bey? Ya ben nasılsa Alman vatandaşıyım. Avrupa Birliği'nde her şey serbest. Bilgi almadan da gitse aynı muameleyle karşılaşırım değil herhalde.
ben şimdi gitmeden önce orada yaşayan bir vatandaşı telefonla aradım. Dedim ben oraya geleceğim, işte bana biraz yardımcı olabilir misiniz bu konuda? Yani biraz da işi bilen birisi. Hiç dedi problem yok. Buraya gelince dedi siz dedi bir şirket kuracaksınız. Ondan sonra şirket kurunca 7 sülalenizi getirebiliyorsunuz dedi. Sen kendine otomatik ben de hemen şey alıyorsun.
Getiremediniz tabii.
5 yıllık ama gitti baba hiç.
Yani farklı.
Kulaktan dolma değil, değil mi?
Uygulama çok farklı. Evet.
Güzel söylediniz. Mustafa Bey buyurun.
Şimdi burada şunu ilave etmek lazım. Mesela İspanya'ya gidiliyor, zahmet çekiliyor. Bu doğru. Ama nereden nereye geldi bu önemli. Mesela Türkiye'den bir vatandaş Avrupa'nın herhangi bir ülkesine gelmek istese önce o ülkenin konsolosluğuna gidecek. Ondan sonra epey evrak işi var. Ondan sonra dil meselesi var, var, var. Şimdi bundan kıyaslayınca sayılanlar kolaylık.
Tabii.
Ama hani Stuttgart'tan Hamburg'a taşınıp orada işbaşı yapmak ondan kıyaslayınca ciddi bir zorluk. Ki uygulamada ülkelerin tabii kendine has şeyleri var. Kültür dediğimiz hukukçuların olsun, avukatın, mahkemenin işleyişi, burada belediyenin yaptığı işi orada bambaşka bir kurum yapabiliyor. Yani bunu değiştirmek kolay değil. Bu zaman isteyen bir şey veya değişmeyecek de. Çünkü bu toplumun, o ülkenin kendisinin yüzyıllardır belki de oluşmuş, kalıplaşmış özellikleri vardır. Tabii onu denilen çok doğru yerinde kişilerden öğrenip yoksa çok kapı vurulmuş olur ve neticesiz ve neticesi çok geç alınmış.
Tabii boşa enerji harcamış oluyoruz.
Aynen.
Boşa.
Peki ben Halil Bey'in konuşmasından şunu anladım. Şimdi bir Avrupa Birliği vatandaşı olmasına rağmen kişi acaba mesela Halil Bey'e baktılar pek bir Alman'a benzemiyor. Öyle düşünüp de yani kökeni farklı diye bir ayrımcılık, yani bu neden oluyor acaba?
Yok, yani tabii şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Yani kitapta yazılan kanunlarla uygulama oradan kaynağı orası ama uygulama farklı bir şeydir. Bunun memuru kanunu bilmeyebilir. Hiçbir zaman kafasının şu arka köşelerindeki o işi neden o şekilde karar verdi, neden uzatıyor bunu hiçbir zaman bilemeyiz. Ama ırkçılık dediğimiz veya kişinin sadece milliyetinden değil cinsiyetinden dolayı herhangi bir farklı muamele, yani farklı olmayana farklı muamele yapmak öyle bir şey kabul edilmemesi lazım. Doğru da değil. Çünkü oradaki tek ölçü vatandaş olmanız.
Yani Avrupa Birliği'nin de vatandaşlarının, evet.
Alman vatandaşı İspanya'ya gitmiş, ölçü budur. Hak hukuku bellidir. Kalkıp da orada işi zorlaştırma veya işte şekline, şemaline bakıp da karar verme öyle bir şey olmaz, kabul edilmemeli.
Bu vatandaşların normalde ayrımcılığa uğramama güvencesi mutlaka var. Öyle olması lazım. Şimdi tabii her ne kadar Avrupa Birliği sınırları içerisinde hareket etsek de yine zaman zaman farklı uygulamalarla karşılaşabiliyoruz. Halil Bey, siz İspanya dışında İsviçre'ye girerken genelde hep duyuyoruz, İsviçre biraz daha farklı. Mesela İsviçre'ye girerken veya çıkarken ya da sınırda herhangi bir şeyle karşılaştığınız Avrupa Birliği vatandaşısınız ama rahat girip çıktınız mı? Ne gibi şeyler yaşadınız?
Tabii oraya girdiğimizde bize geçici olarak 3 aylık bir belediyeden öyle bir ikamet kağıdı veriyorlar. O ikamet kağıdıyla girip çıkıyoruz. Ama 3 ay bittikten sonra diyorlar ki artık sen İsviçre'de yaşamaya karar verdin. Avrupa veya Almanya ehliyetiyle, Avrupa Birliği ehliyetiyle sen İsviçre plakalı arabanı Almanya'ya giremezsin.
Diyorlar. O zaman ne yapacaksın? Ehliyet değiştireceksin. Ehliyet değiştirmek için gittiğimizde bize diyorlar ki o zaman emniyette sen diyorlar oturum getir. Yani İsviçre'de oturduğuna dair. Halbuki elimizdeki 3 aylık geçici olarak verilen o belgeyle de ehliyeti yenileyemiyoruz. O zaman ben mesela geliyordum sınıra kadar. Sınırda arabamı park ediyordum. Yürüyerek işte 30 metre karşıya geçiyordum. Oradan işte Almanya'dan bir arkadaş alıyordu ve bir Almanya plakalı arabayla işte buraya gazeteye toplantıya geliyorduk. Bu şekilde zorluklar var yani.
Peki Avrupa Birliği vatandaşı normal şartlarda aranmadan geçebiliyor. Sizi arama tarama yapıyorlar mıydı?
Bu arama tarama ben daha sonra yani bu oturma süreci sizi araştırıyoruz, araştırmamız lazım. Elbette ki burada ben orada ev tuttum. Çocuklarımı okula kaydettirdim. Arabamın plakasını İsviçre plakası olarak değiştirdim ama bir türlü bana oturum hani araştırıyoruz. Yani çalışmalar devam ediyor. 8 ay 9 ay olunca artık ben sınırda ev tuttum. Çocukların okulu Zürih'te. Ben sınırdayım. 30 kilometre işte öyle. Her gün sabahleyin gümrükten geçiyoruz. Bildikleri halde tabii sağa yanaş, bagajı aç. Çocukların okul çantasını arıyorlar. Ondan sonra tabii vakit kaybı, derse yetişecek. Akşam gelirken yine durduruyorlar. İşte en son birisinde artık böyle sabahleyin giderken deklare edilecek gümrüğe tabi malların var mı dedi polis. Ben de var, çok kıymetli dedim. İki şey var dedim. Ne dedi? Arka koltukta oturan iki kızım var dedim, çok değerli. Tabii güldü. Biliyorlar bizim hem bu şekilde her sabah geçtiğimizi. Yarım saat sonra dönüşte bana sordu. Değerli dedi, pırlantaları ne yaptın dedi. Bu sefer ben dedim okula bıraktım dedi.
Okula bırakınca.
Bu şekilde tabii arıyorlar.
Evet.
Yani onlar da görevlerini yapıyorlar.
Evet. Mustafa Bey, Avrupa Birliği vatandaşı kişi ama aynı zamanda biraz önce temel başlıklarını söylediğiniz hakların haricinde bir de aynı zamanda bu kişiler tüketici. Yani Almancası Verbraucher dediğimiz kişiler neticede tüketici olarak da yani ufak tefek hayatın içerisinde en önemli kullanmaları gereken hakları var mı? Yani sigortalı bu durumda olabilirler mi? Bir tüketici olarak da Avrupa Birliği vatandaşlığına farklı bir muamele oluyor mu acaba?
Olmamalı. Yani <laughs> olmamalı.
Olmamalı.
Hedef bu. Süleyman Bey, yani biz şu an burada konuştuğumuzda siz farklı ülkeleri bir ahenk kuruyorsunuz. Kanun ahengi kuruyorsunuz. Bu zaman ister. Zaman derken 2, 3, 4, 5 yıldan bahsetmiyoruz. Belki de bu bitmeyecek. Yani sürekli problem çıktıkça, vatandaş şikayet ettikçe, bir ülke kurala uymadıkça bu düzeltilecek. Çünkü Avrupa Birliği veya Meclisi kanun çıkarıyor. Diyor ki evet, herkes bu kanunu 1-2 yıl içerisinde uygulasın ülkesinde.
Birileri hemen ev ödevi yapıyor. Bazıları da yani hukuki tabir olmamakla beraber sallıyor. Bu sefer ne oluyor? Ona ikaz gidiyor. Yani bunlar hepsi zaman isteyen şeyler. Tüketici hakkı derken <coughs> biz Almanya'dan tanıdığımız o tüketici koruma her yönüyle, bu banka alanından olsun, sağlık olsun, ondan sonra gıda olsun, bunların hepsini Avrupa Birliği çapında aynısını görebilirsiniz. İşin güzel tarafı bu gümrükler kalktı. Şimdi Ali Bey şey yaptı, İsviçre tabii çok Avrupa Birliği üyesi değil bir kere. Yani o istisnai bir durum, onu söylememiz lazım. Yoksa siz buradan kalkıp Hollanda'ya gidip alışveriş yaparsınız. Orada şahsın adınıza kullanacağınız bütün malzemeleri vergilendirmeden evinize getirirsiniz. Tabii miktarı farklı, önemli sınırları var o iş için. Gümrük yok ama netice itibariyle şu anki Avrupa Birliği her çıkan olaydan, bakınız bu et skandalı olsun, ne olursa olsun çıta biraz da yükseliyor veya çıtası düşük olan ülkelerin, ki o da var, onu yükseltmiş oluyor. Bu da Avrupa Birliği içerisinde zaten ülkeler kendi mevcut kanunu diğerlerine de uygulatmaya yarış var. Niye? Çünkü mevcutu koruyabildim mi diğerleri değişmesi lazım. Ama başkalarınınkisi kural olursa, kanun olursa ben bu sefer bendeki alışmış olan kuralları hem kağıt üzerinde diyelim hem de toplumu eğitimi adına değiştirmem gerekiyor. Ama buradaki güzellik şu, karşılıklı ülkelerin her birisindeki olan güzellik bir pota atılmış olunuyor. O güzellikler de diğer ülkelere aktarılmış oluyor.
Bu bahsettiğiniz konular dahilinde şimdi vatandaşlarımız ilk etapta şu bize de çok yöneltilen sorulardandı. Tamam, ben Avrupa Birliği vatandaşı da olsam, Türk vatandaşı da olsam artık Avrupa Birliği sınırlarına girdiğim zaman ben tüketici olarak da normal seyahat, çalışma, iş haklarım da dahil biraz farklılık arz etmesi lazım diyorlar. Yani Türk vatandaşı pasaportu taşımakla Avrupa Birliği pasaportu taşımanın bir farklılığı var. Bu tüketiciye de yansıması gerekiyor. Ama bu pek uygulamada yine biz bir yansımadığını görüyoruz.
Şimdi <coughs> Avrupa Birliği vatandaşı olduğunuzda Süleyman Bey, tabii ki normal, yani eski vatandaşlığınıza göre ciddi fark var. Yani ikametten örnek verelim isterseniz. Normalde 3 ay gidersiniz o ülkede, hangi sebepten kalırsanız da kalın. Ama 3 aydan sonra artık iş ne olacak? Eğer orada çalışacaksanız işin orada iş bulunmuş, ikame edilmesi, ikameti ayarlanacak vesaire. Bunların hepsini bir Avrupa Birliği vatandaşı olarak hepsi daha kolay. Tekrar uygulamada farklı olabilir. Bakın bunu karışmıyoruz. Yani ama hak itibariyle oradaki bütün hakların bir Fransız, bir Hollandalı gibi Alman vatandaşı oraya giderse ve onlar buraya gelmiş olursa aynen talep edip dilekçe üzerine onu alma hakkı var.
Evet.
Yani bir farklılık oluyor.
Buyurun.
Şimdi mesela ben gazeteci olarak çalıştığım buradaki kurum, gazete beni görevlendirdi. Ben oraya oturum için, ev tutmak için, banka, sağlık kasası müracaat ederek buradan görevlendirilmiş olarak gittiğim için bana orada sen bu sektörde burada çalışamazsın demediler. Bana otomatikman 5 yıllık hemen ailece oturum verdiler. Fakat ben bir Alman vatandaşı olarak İspanya'ya gidip herhangi bir orada bir şirkette çalışmak istiyorum diye herhangi bir sektöre müracaat ettiğim zaman o zaman İspanya bana diyor ki önce de benim kendi ülkemin vatandaşlarından eğer yoksa o zaman diyor ben Almanya'dan gelmiş bir kişi çalıştırabilirim. Böyle de örneklerini gördük biz. Bu uygulamada var. Yani ben nasıl olsa Almanya vatandaşıyım. Bu kadar Avrupa Birliği ülkesinde rahat gider orada hemen tak çalışırım. Öyle bir garanti de yok yani.
Yani ben şunu anlıyorum.
Yani istenilen, aranılan nitelikli bir elemansanız ve kendi o ülkede bulunmayan bir elemansa o zaman sizi tercih ediyorlar.
Yani neticede Avrupa Birliği vatandaşlığı olsa da Avrupa Birliği ülkeler yani sınırlar içinde yine ülkeye göre farklı uygulamalar olabiliyor. Ama temel prensip kişiler güvence altında ayrımcılığa uğramaması gerekiyor.
Ama şu an hiç fazla herhangi bir prosedüre tabi tutulmadan Avrupa'nın her yerinde iş yeri arayabilirsiniz mesela.
Serbest ticaret yapabilir.
Bulduğunuzda veya serbest ticaret bulduğunuzda oradaki şartları yerine getiriyorsunuz.
Evet.
Oturumunuzu almış oluyorsunuz.
Peki bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, reklamlardan sonra buluşmak umuduyla efendim.